Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. yedi parça siyah uçlu örgü tığ, yüz elli lira. Tüylenmeyen bebek yünü, kırk lira. Kazak hırka el örgü ipi tanesi, otuz beş lira. Kar beyaz el örgü ipi tanesi, elli lira. Yumuşak kadife ipi tanesi, otuz dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çelik üçlü omlet seti, dokuz yüz otuz dokuz lira. altı parça, güveç tencere seti on dört, on altı, on sekiz santim boyutlarında, sekiz yüz otuz lira. on iki parça dört kişilik yemek takımı, bin yüz elli lira. üç bölmeli, gold standlı cam kahvaltılık çerezlik seti, yüz seksen lira. Altılı dikdörtgen, erzak bakliyat, saklama kabı, yüz elli lira. yedi parça, standlı taşlı porselen, baharat takımı, dört yüz lira. on üç parça, bal serisi emaye tencere seti, bin elli lira. altı parça kahve kupa seti, iki yüz doksan beş lira. Cam kapaklı, çorba, makarna tenceresi, beş yüz doksan lira. üç parça, çiçek desenli, banyo havlusu seti, iki yüz kırk lira. Porselen, fincan ve tabak takımı, üç yüz lira. Yıldızlı, altı kişilik kahve fincan takımı, iki yüz elli lira. yedi parça granit tencere tava set, sekiz yüz elli lira. Eşofman takımı, iki yüz yetmiş lira. Kahve yanı, sunumluk kase, yüz otuz lira. üç katlı yumurta, saklama kutusu, yüz yirmi lira. Üçlü ayaklı cam, sunumluk servis seti, altı yüz lira. Porselen sunum tabağı yirmi sekiz santim, boyutunda, yedi yüz lira. Baharat takımı, yüz otuz lira. Banyo duvar rafı, yüz yirmi lira. Çiçek bitki standı, iki yüz lira. Uzun kollu, örme pijama takımı, iki yüz elli lira. on sekiz parça yemek takımı, yedi yüz elli lira. Çift kişilik otantik, sarı nevresim takımı, üç yüz yirmi lira. Üçlü yapışmaz tava, seti on sekiz santim yirmi santim, yirmi dört santim boyutlarında, iki yüz elli lira. Elastik çekme spor halatı, dört yüz elli lira. Bayan dekolte çiçek baskılı çorap tanesi, altmış beş lira. Çiçek desenli, yastık kılıfı fiyatı, otuz beş lira. Saf pamuklu küçük mendil lazer epilasyon iki yıl garantili, bin iki yüz lira. Simfer beyaz kırk beş litre turbo fırın, üç yıl garantili, iki bin üç yüz doksan lira. Yağsız fritöz dört litre kapasiteli, dört yıl garantili, bin altı yüz doksan lira. İki kapaklı, bölmeli banyo asma boy dolabı, dokuz yüz otuz lira.
beş katlı ayakkabılık, iki yüz on lira. Altılı gümüş, kahve sunum tepsisi tanesi, doksan lira. Üçlü teflon, tava seti on altı yirmi yirmi dört santim boyutlarında, yüz yetmiş beş lira. sekiz parça, giysi saklama katlanır battaniye düzenleyici, altı yüz elli lira. Beşli kristal cam sürahi seti, üç yüz on lira. Bardak ve sürahi seti, üç yüz elli lira. İki katlı metal, patates ve soğan kovası, iki yüz altmış dokuz lira. on üç parça bambu kapaklı, cam kahvaltılık, iki yüz altmış sekiz lira fiyatı. Granit döküm kek kalıbı, yüz elli dört lira. Altılı magnolia cam kase seti, yüz on dokuz lira. on iki parça altı kişilik, kahve takımı, dört yüz yetmiş dokuz lira. Cam yağdanlık, yüz otuz beş lira. on sekiz parça, altı kişilik çatal kaşık bıçak seti, beş yüz elli lira. Metal ayaklı, cam kapaklı kek pasta standı panosu, iki yüz altmış beş lira. Dörtlü cam, kapaklı melamin tepsili kahvaltılık seti, yüz elli lira. Metal kapaklı, cam erzak kavanozu saklama kabı, yüz elli lira. Cam saklama kabı üçlü set, yüz on beş lira. Dar kesim pantolon, yüz yirmi dokuz lira. Bayan, siyah stil külotlu çorap, yüz seksen beş lira. Bayan, pamuklu düğmeli pijama takımı, iki yüz otuz beş lira. Kadın, siyah yüksek bel pantolon, iki yüz on beş lira. Beşli çizgili çorap, altmış lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çift kişilik nevresim takımı, üç yüz elli lira. Bayan iç giyim sütyen, yüz yirmi lira. Kadın pijama takımı, iki yüz yirmi beş lira. Üçlü kabak sukulent, yüz lira. Tart kek kalıbı, seksen lira fiyatı. Kiler dolabı, sizler için tek tek ölçüleri yazdım, bin lira. Üçlü çok amaçlı düzenleyici organizer, toplam doksan beş lira. L E D ekranlı baskül, yüz yirmi beş lira. Kaymaz tabanlı ve yıkanabilir ikili banyo paspası, doksan beş lira. Dörtlü gri baskılı hurç seti, toplam yüz on beş lira fiyatı. Emsan elektrikli çay makinesi, iki yıl garantili, iki yüz on lira fiyatı. Meyve desenli kase, tanesi otuz beş lira. Kiji Airfryer, beş litre yağsız fritöz, iki bin beş yüz lira. on parça nakışlı bornoz seti, toplam üç yüz lira. üç parça sahan ve tava seti, ikisi bir arada toplam yüz kırk beş lira. Metal çok amaçlı ve üç katlı patates ve soğan sepeti, yüz on lira.
Dikdörtgen baskılı siyah tepsi, kırk beş lira fiyatı. Desenli altılı pasta tabak seti, her biri yirmi santim boyutunda, toplam yüz yirmi lira. Korkmaz altı parça tencere seti, dokuz yüz doksan lira fiyatı. Nakokar tanesi el örgü iplikleri, tanesi yirmi beş lira. Granit kısa tencere, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz yirmi beş lira fiyatı. Ahşap masa lambası, yüz otuz beş lira fiyatı. Parçacıklı ortopedik yastık, yüz yirmi lira. on dokuz parça pasta servis seti, içerisinde altı adet servis tabağı, altı adet çay tabağı, altı adet çay bardağı ve bir adet iki katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam iki yüz doksan dokuz lira. Kapaklı buz kalıbı, on beş lira fiyatı. Altılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam seksen lira. İkili kesme tahtası, toplam yetmiş lira. Katlı basamak, elli lira fiyatı. Baton rüzgar gülü kek kalıbı, yüz yirmi lira. Dörtlü organizer raf ünitesi, yüz lira. Cam çerezlik, on iki santim boyutlarında, tanesi on beş lira. Emaye çaydanlık takımı, iki yüz otuz lira. Baskılı dertsiz masa örtüsü, yüz elli santim çapında, doksan beş lira fiyatı. Ahşap sunumu seti, toplam üç yüz doksan dokuz lira. Altılı porselen kase, her biri on üç santim boyutunda, toplam iki yüz lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.